Şimdi gündem değiştirmede, algı yaratmada, öfkeyi ve tepkiyi başka yere yönlendirmede Fatih Hoca dünyaya ders verir. Yani Trump Trump gelsin, hocadan ders alsın. Ciddi söylüyorum. Ya Rangers'a yenildin. Tamam mı? İki oda, bir salon, yatak odası çıkar. Ev mobilyası çıkar. İki tane kereste stoperi olan takıma yenildin abi. Tamam mı? O Kalum, neydi herif? Kalum, Kalum'la öbür stoperden, o Norveçli mi öbür oyuncudan.
Unuttum abi şu anda.
İkisinden iki oda bir takım, <laughs> bir salon kereste takımı çıkar. Bu takıma şut atamadan yenildin. Gittin geldin. Satışta başarısızız. Bunu söyleyince bazıları alınıyor ama gerçek bu dedin ya.
Gerçek abi baba. Yalan mı?
Tamam da abi yani Rangers'a elenmenin transferle ne alakası var abi?
Yalan mı?
Yani Vardar'a elendiği Fenerbahçe. Fenerbahçe Vardar'a elendi, Ozan Tufan kaptan mı çıkar diye tartışıldı abi. Ya Rangers'a elenmenin transferle ne ilgisi var abi? Yani bir tane orta saha oyuncusu alsaydı. Bir tane ya bahsedilen bir tane oyuncu. De ki iki tane oyuncu, hadi bir de kanat oyuncusu olsaydı alsaydı yani. Bununla mı eleyecektin Rangers'ı? O zaman niye Fatih Terim'le çalışıyoruz ki biz? Ya takımımız eksik. Fenerbahçe Vardar'a yenildi. Ya Ozan Tufan kaptan çıkar mı diye tartışıldı. Ya ne Ozan'ı, ne transferi, ne santraforu ya? Ulan UEFA sıralamasında iki yüz elli beşinci takım diyorsun. O zaman ben bunları dedim. Rangers'a elenmenin transferle ne alakası var ya? Rangers'a karşı top oynayamamanın hiçbir ilgisi yok transferle. Çünkü Hajduk Split'in hocası kimse o çözdü. iki sıfır yenildiler ama çözdü o. Erol Hoca da çözdü. Erol Bulut Hoca. Senin güzel başlayan takımının bağlantılarını koparmayı bu iki hoca çözdü. Şey de öyle önde basmadı fazla. Rangers ilk yarıda. İkinci yarıda biraz önde bastı. Anında pozisyon buldular. Çalışılmış, çizilmiş hücum planıyla gayet net bir gol attılar. Bir tane Hacı dışında da bana göre doğru düzgün oyuncusu da yok. Bir de Kent iyi oyuncu.
Kent, Tra
Kent, Morelos,
Kent ve Hacı.
Traviye de iyi, sağ bekleri de iyi.
Morelos,
Ama bence de o kadar yani.
İki tane, iki, yani Kent'le, Kent'le Hacı dışında üst düzey oyuncusu yok.
üç dört oyuncu var.
Takım düz oyuncularla o, hele o santrafor tam rezalet yani. Fener'e falan gazlıyorlardı bir ara. Dünya kötüsü, dünya sonu bir santraformuş yani. Şimdi bu takımdan iki tane gol yedin. Doğru düzgün pozisyona giremedin. Adamlar da bir iki tane daha kaçırdılar filan. Ha, hala da diyorsun ki yok transfer yap.
Tabii maçın hakkı iki bir değil yani.
Geldik bugün. Gel bugüne dön.
Kasımpaşa.
Kasımpaşa'ya yenip yenilebilir. Ya denk gelir yenilirsin. Ya Kasımpaşa ilk yarı üç sıfır bitirmesi lazım. Net. Net üç sıfır bitirmesi lazım. Hadi bir tane Cagney'in pozisyonu üç bir bitmesi lazım ilk yarının. İkinci yarıda da bir tane pozisyonum var. Falcao çekti uzak köşeye vurmak istedi. Atamadı.
Gene şeyin kaçırdıkları var. Kasımpaşa'nın. Normalde maçta herkesin girdiği pozisyonlara gol alsa beş iki falan bitecek. Şimdi oyunu terk etmeler. Tepkim kime belli. Ekonomik krizi de bana yazın. Yani,
Te- kime hocanın tepkisi?
yani yönlendirmeleri, yani öfkeyi yönle, öfkeyi yönlendirme konusunda uzun.
Dördüncü hakem az uzattılar. Uzatmalar az buldu.